Değerli izleyiciler, yeni bir son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, yaklaşık on iki milyon emeklinin Kurban Bayramı ikramiyelerinin on yedi yirmi dokuz Temmuz tarihleri arasında ödeneceğini açıkladı. Bakan Selçuk, emekli ve hak sahiplerinin farklı tarihlerde bankaya giderek mağduriyet yaşamaması için Kurban Bayramı ikramiyelerinin emekli aylıkları ile birlikte hesaplara yatırılacağını bildirdi. Selçuk, zamlı Temmuz aylıkları ile Kurban Bayramı ikramiyelerinin S S K'lı emeklilerimiz için on yedi yirmi altı Temmuz tarihleri arasında, Bağkurlu emeklilerimiz için de yirmi beş yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında aylık ödeme günlerinde hesaplara yatırılacağını ifade etti. Ayrıca emekli sandığı kapsamında olan vatandaşlarımızın Ağustos ayına ilişkin aylıklarının Kurban Bayramı'na denk gelmesi nedeniyle Temmuz aylık farkının Ağustos aylıklarının ve Kurban Bayramı ikramiyelerinin birlikte ödeneceğini kaydetti. Bu kapsamda Ziraat Bankası'ndan her ayın birinci ve ikinci günde aylıklarını alanlara yirmi sekiz Temmuz'da, üçüncü, dördüncü ve beşinci günde aylıklarını alanlara da yirmi dokuz Temmuz'da ödemeleri gerçekleştirilecek. Aylıklarını diğer bankalardan alan emeklilerimize ise yirmi sekiz Temmuz'da ödeme yapılacak. Emeklilerin yanında olmaya devam edeceklerini belirten Bakan Selçuk, çalışarak ülkemizin kalkınmasına katkı sunan, üreten, alın teri döken, ülkemizin her bir karışında emeği ve hizmeti olan emeklilerimize ikramiyelerinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şimdiden aileleriyle birlikte hayırlı bayramlar geçirmelerini diliyorum dedi. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu gelişmelerden anında haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.